Şey neydi?
Olay günün elbiseleri mi?
He, olay günü.
Şurası parçalanmış olay gününde. O ilaçlıyoruz da yaralar söndü. Her yerinden şakır şakır kan akıyordu. Ağzından burnundan.
Murat, suyunu içebilir misin? Al da suyunu iç. İç oğlum. Murat, bak.
Zaten otuz, otizmli çocuk bu. Anadan doğma.
Murat kırk beş yaşında. Ee, bizi e, beline, belindeki silahı göstererek dava açmamamızı sağlamaya çalıştı döven kişi.
Şahide de görsün.
Şahide de belindeki silahı gösterip tehdit yaptı. Ben Hatice Kurnaz'ın teyzesiyim. Önceki gün yaşandı bu olay. O yaşanmış, ben sonradan duydum. E, duyduğumda e, Leyla e, Murat'ı almış, karakola çıkmış. İfade almamışlar. Sonra e, ben gittim karakola. E, neden almadıklarını, neden Leyla ile Murat'ı kovduklarını sordum. Onlar da biz gerekeni yaptık. Yapacak olduğumuz bir şey yok dediler. E, ben de geldim, yüz on ikiyi aradım. yüz on ikiyi aradım. E, yüz on ikiden jandarma birimine bağlattırdım. Oradan e, tekrar işte gece bu gece e, şeye e, rapor, darp raporu almaya götürdüler. E, işte sabaha bir, bir buçuk sıraları getirdiler.
Neden dövmüşler? Kaç kişi dövmüş?
E, bu e, buna ye, bir iki yemek memek verirlermiş. E, zaten orada kaldıkları için e, önceden de biliyordu orayı. Akraba olduğum için de oraya cama tıklatmış. E, onun için dövülmüş bu, bu çocuk.
Yani normalde samimi, önceden de yanlarına gidiyordu.
Tabii tabii tabii. Sürekli gidiyordu. Ee, yani orası bir de akraba. Onlarla beraber yan yana kaldılar. Ee, çocuk işte oraya devamlı gidip gelirken e, cama vurdu diye bahaneleri o. E, bu hale indirdiler.
Ee, çok hasar var mı vücudunun çeşitli yerlerinde?
Var, var. Fotoğraflarını gönderdik.
Bayağı
E, ben Erol'a göndermiştim.
bayağı arbede yaşanmış.
Bayağı yaşanmış dizlere, şu arkadan patlama var bacağının arkasından. Omzunda darp var.
Yüzde kaç engelli ve sorunları neler Murat abi?
E, yüzde e, Yüzde doksan, yüzde seksen engelli zaten. Konuşamaz, duyar, e, kendi ihtiyaçlarını kendi yapamaz. E, ablası e, bakıyor ona. E, bizim de içimizde el bebek, gül bebekti bu. Biz bunu hala çocuk görüyoruz içimizde.
Şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyiz. Sonuna kadar şikayetçiyiz.
Ne yapılmasını istiyorsunuz?
Bu çocuğun hakkını, hakkının geride kalmamasını, kanının geride kalmamasını, hak, hukuk, adalet bekliyoruz.